Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi geceler diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere Toprak Yayınları 12'li AYT denemelerinden çok güzel bir soru seçtim. Bilirsiniz bu saatlerde pek soru atmam. Eğer ki soruyu çok beğendiysem bu saatte de atarım. Ayrıca soruyu benim için çok özel birisi olan Merve arkadaşımız gönderdi. Hocam bu soruyu atar mısınız dedi. Biz de kırmıyoruz Merve'yi ve bu soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Aklıma bir replik geldi aslında. Kırmıyoruz Ramiz dayı diye bir replik vardı. Bilirsiniz belki arkadaşlar. Bilen bilir. Diyelim ve gelin soruyu okuyalım. Özdeş 8 adet bilye Can, Burak, Kerem ve Ahmet isimli 4 kişiye dağıtılacaktır. Can ve Burak'ın aldığı toplam bilye sayısı Kerem ve Ahmet'in aldığı toplam bilye sayısından fazla olmak şartıyla bu bilyeler kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Arkadaşlar bakın bizim 8 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane özdeş bilyemiz var. Bakın burada kilit kelime özdeş kelimesi. Özdeş olan cisimleri dağıtırken ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii ki de ayraç yapıyoruz. Bakın her yerde karşımıza çıkar demiştim. Buyurun matematik denemesinde, AYT matematik denemesinde karşımıza çıkmış. Evet, biz artık ayraç yöntemini biliyoruz. Ne yapacağız? Bir ön koşulda vermiş. Can'la Burak'ın aldığı bilye sayısı yani B artı C arkadaşlar neyden büyük olmak zorunda? Kerem'le Ahmet'in aldığı, Kerem artı Ahmet'in aldığı bilye sayısından fazla olmak zorundaymış. Bu arkadaşlar hangi durumlarda gerçekleşir? Bunlar 5 alır, bunlar 3 alır, bunlar 6 alır, bunlar 2 alır. 7'ye 1 ya da arkadaşlar 8'e 0 yapabiliriz. Herhangi birisi bilye alacak şartı koşmamış bize. Yani en az bir bilye alır demediği için 0 bilye de alabilirler. Sıkıntı yok. Evet, şimdi bu 4 durumu ayrı ayrı inceleyeceğim. Nasıl inceleyeceğim? Bunlar 5 tane alsınlar, bunlar 3 tane alsınlar. Acaba bu durum nasıl geliyor? Yapalım bakalım. 2 tane sayımız var. B artı C. Yani B artı C'nin kaç olması lazım? 5 olması lazım. Bizim 5 tane bilyemiz var. 5 bilyeyi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane özdeş bilyeyi 2 kişiye dağıtacağım. Ne yapıyorum? Tek ayracımı yerleştirdim. Bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden arkadaşlar bakın kaç geldi? 6. Şimdi aynısını bunun için yapalım. Burada da A artı K'yi arkadaşlar ne yapacağız? 3'e eşitleyeceğiz. Oradan da 3 bilye bir tane de ayraçtan ne geliyor bakın arkadaşlar? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden kaç geldi? 4 geldi. Bunlar bu 6 durumda bu dağıtımı yaparken bunlar da 3 durumda bu 4 farklı durumda bu dağıtımı yapabiliyorlar. Bu dağıtım da aynı anda olduğu için 6 çarpı 4'ten ilk durumumuz ne geldi? 24 geldi arkadaşlar. Telefonumu sessiz alıyorum. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi aynı durumu şunun için yapalım. Bakın bunlar 6 tane alsın, bunlar 2 tane alsın. Yani 6 bilye artı 6, 1, 2, 3, 4, 5. 6 bilye artı 1 ayraç ne yapar arkadaşlar? 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyelden ne yaptı? 7 yaptı. Diğeri de arkadaşlar aynı mantıkla ne yapacak? 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel nereden geliyor? 2 bilye bir ayraç. 3 bilye 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden ne geldi? Bakın 3 geldi. 7 kere 3'ten de bu durum ne yaptı? 21 yaptı. Aslında bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın bu 5'teyken cevabı kaç oldu? 6. 3'teyken cevabı kaç oldu? 4. 6'dayken kaç? 7. 2'deyken kaç? 3. Aslında hep bir fazlasına gidiyor. Doğru muyuz? Ayraç yöntemi yaptığımız için tek ayraç olduğu için bir fazlasına gidiyor. O zaman bu 8, bu 2, 8 kere 2'den 16 durum burada. Bu 9, bu 1, 9 kere 1'den 9 durum burada. 4 durumu ayrı ayrı inceledim. Şimdi bunları toplayınca tüm durumu bulmuş olacağım. 24, 21 daha 45, 45, 25 daha ne yaptı arkadaşlar? Bakın tüm durumumuz 70 yaptı. Bu güzel soru için Merve'ye teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Selamlarımızı da gönderiyoruz ve hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.